Tekrar başlıyorum. Az önce çok heyecanlandım, videoyu kapattım. Devam. Bir şey vermedi. Canı sağ olsun. Canı sağ olsun. Bir tane daha açalım.
Yaklaşık
Canı sağ olsun. Bir şey vermedi.
Zaten
Bir tane daha açalım.
üşümesi
Geliyor. Geldi.
Kro.
Tamam. Dönüşmüş. Güzel. Dönüşmesi iyi bizim için. Son onlumuz arkadaşlar. Son onlu da verir belki. Emoji verdi.
korkuyor. Ya gitse burada sağlık ocağına her gün gitsin.
Onları açalım kardeşim. Rupo biraz dur kankam.
De ki hocam de bana iğne ver.
Oy! on U C'ye X-Suite. on U C'ye X-Suite.